Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Herkese güzel hafta diliyorum. İnşallah istediğiniz gibi geçer. Ben şu an yüzümü yıkadım. Ondan sonra <clears throat> üstümü değiştirdim. Bir kendime geldim. <clears throat> Bu öksürük bezi bir bırakmıyor. Vallahi kirpiklerime bakmayın arkadaşlar. Yapmadım daha. Her neyse, ne diyecektim? Aynen, bugün günlerden mutfak temizliği. Mutfağa girişeceğim. Halim var mı diye soracak olursanız asla yok ama yapacak bir şey de yok. Yapmam lazım. Evimin işlerini bitireyim diyorum. Sonra zaten saçımı kestirmek istiyorum. Kendime bakım yapmak istiyorum. Biraz yine çeki düzen vermek istiyorum kendime. Kaşlarımı şu an uzatıyorum. Kaşlarımı çünkü çok mahvetmiştim. Allah şükürler olsun çıkıyorlar ama sadece şuradan çıkmıyor. Bilmiyorum nedenini. Yapacak bir şey yok. Öyle arkadaşlar, şimdi bugün mutfak temizliğine girişelim o zaman. Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah şükürler olsun biz iyiyiz. <coughs> Selen'im de iyi, Allah şükürler olsun şu an. Televizyondan bana bir şeyleri aç diyor. Arkadaşlar dediğim gibi bizi bir öksürük buldu ve bizi rahat bırakmıyor. Öyle bir öksürüyoruz ki size anlatamam yani. Böyle boğazımız yırtılacak gibi. Yani hadi günlük hayatta yani aynen günlük hiçbir şey yok ama gece çok kötü oluyoruz. Bayağı bir kötü oluyoruz. Böyle kusacak gibi oluyoruz. Affedersiniz. Öyle. Şimdi işte Savaş işe gitti. Biz de Selen'le evdeyiz. Ben bir banyomu falan yaptım. Kirpiklerim düştü. Yapılması gerekiyor. Aynen. Neyse. Böyle bu tipe de şükür yani. Daha kötü günlerim vardı.
Arkadaşlar, hamilelik nasıl gidiyor? Hamilelik Allah'a şükürler olsun iyi gidiyor. Dün 36. haftama girdim. Gün geçtikçe yaklaşıyoruz tarihe. Heyecanlı mıyım? Çok heyecanlıyım. Yani böyle korku da var içimde. Geceleri belki o yüzden hiç uyamıyorum. Çünkü geceleri gerçekten çok çok kalkıyorum. Çok kalkıyorum. Uyurken de bayağı bir sürüyor yani uyumam. Çünkü böyle aklımda yani hiç çıkmıyor. Hiç. Yani o gün gelecek, o acıyı çekeceğim. O gün yaklaşıyor diyorum yani böyle kendi kendime. Öyle yani düşünmesem bile aklımda yani aklıma girdi çıkmıyor. Benim meleğim de burada. Değil mi anneciğim? Evet. Evet. Saçımı asılmasam bir tane. Kalk annem. Aynen arkadaşlar. Gel. Gel. Selen'im de bu aralar çok anneci. Üstünden düşmüyor vallahi. Geceleri falan hep böyle sarılmak istiyor. Geliyor, ediyor. Değil mi annem? Ya. Öyle arkadaşlar. Bugün işte paketim geldi. Paketimi galiba bu videoda açmayacağım. Öbür videoda açacağım, göstereceğim. Bırakır mısın tişörtümü? Evet. Al. Nein. Nein. Nein anneciğim. Yapma bir tanem. Ben de sana böyle yapmıyorum ki bir tanem. Kapat kapat kapat. Nein nein nein. Kapat. <clears throat> Aynen de konuşuyorduk. Aynen detaylı mutfak temizliği fazla çekmedim. Yani fazla detaylı mutfak temizliği çekmedim arkadaşlar. İnanın dermanım yok. Yemin ederim size dermanım yok. Bir de hani Selen durmayınca daha hızlı hızlı yapmak istiyorsun. Videoyu oraya koyacaksın. Kamerayı oraya ayarlayacaksın. Böyle hani o da vakit alıyor. O yüzden hızlı hızlı bir şekilde yaptım. Mutfağı da bitirdim. Arkada çöp duruyor, evet. Kapat kızım, kapat, gel kapat. <laughs> Aynen ne diyecektim? Aynen Shein paketim geldi. Onu da öbür videoda artık görürsünüz. Bu videoda yapmayacağım. Efendim anneciğim, efendim söyle bir tane. Yapma annem öyle nen. Cici yap anne, anne cici yap. Cici yap. Yapma öyle. Bu aralar yüzümle böyle çok oynamayı seviyor ama çok sert oynuyor. Bazen saçımı bile asılıyor çünkü. Yapma. Nein, nein, nein. Gel evet sarılalım.
Öyle arkadaşlar. Bugün işte çamaşırlarımı toplayacağım, katlayacağım. Ütümü yapacağım. Onları bir halledeceğim. Yine ortalığı bir süpürüp silmem lazım. Her zamanki işlerim işte. Selam arkadaşlar. Ertesi günden merhaba. Biz şu an hastaneye geldik. Ondan önce kan aldırmaya gitmiştim. Şimdi de hastaneye geldik. Son kez Sarp'ın kontrolü var. Ondan sonra burada hastanede şeyimiz bitti. Gecemiz zor geçti. Selen çok uyandı ve çok ağladı. Öyle yorgunuz. Bir gün Selen'le Savaş yanımda. Hadi gidelim. Selam arkadaşlar. Başka bir günden merhaba. Biz şu an arabadayız. Savaş'ın maçına gidiyoruz. Çok karma karışık bir video oldu. Böyle her günden başka bir video ve kısa bir video. Bunlar artık yarın editleyip böyle hepsini birden atacağım. Bu seferlik böyle oldu. İnanın motivasyonum yani çok çok eksik. Ve şu an bana bakıyorsunuz, biliyorum, diyorsunuz ki Seda'da değişik olan ne? <clears throat> Kirpiğimin olmaması. Kirpiklerimi indirdim. Kendi kendime kirpiklerime zarar verdim. Kopardım arkadaşlar, hepsini tek tek kopardım resmen. <coughs> Çünkü nasıl diyeyim, önü düştü, arkası düştü. Ondan sonra rahatsız oldum. Oraya da gitmek istemedim. Hepsini indirdim. Şimdi kendi kirpiklerim de gitti. 1-2 hafta bekleyeceğim. Doğumdan önce belki yaparım. Belki yapmam, bilmiyorum ama kendimi ölü gibi hissediyorum. Yemin ederim size. Hele makyajsız görünce çok çok farklı geliyor gözüme. Öyle işte, bir gün de savaş maçına bakacağız. Selen'im de arkada. Nerede? Burada. Yine parmağı ağzında. Sen ne yapıyorsun? Gol atacak mı? Artık söz vermiyorsun değil mi?
Bugün yorgunum, işten geliyorum. Bilmiyorum.
Bugün ama ergemen böyle yorgun bir hava var.
Hı. Ben Hamza'da geberiyordum. Bir öksürük tuttu. Sakalımı keserken. Geberiyordum, ağladım resmen öyle. Gözlerimden yaşlar geldi.
Adam ne yaptı?
Bir şey değil.
Doktora gittiydik arkadaşlar, hastaneye son kez. Allah şükürler olsun. Her şey yolunda. Çok şükürler olsun. Onu söylemek istedim. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Sanmıyorum. Yani bakalım bugün neler çekeceğim. Kendimi toparlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bayağı bir saldım yine kendimi. Farkındayım. Bu arada kaşlarım çok kötüydü biliyorsunuz. Kaşlarımı uzattım, uzatıyorum hala. Bayağı bir düzeldi. Bir boya yapmam gerekiyor yine. Rengi bayağı bir açılmış. Evet arkadaşlar, geldik. Savaş oynuyor. Bakın burada. Arkadaşlar ölü bir Seda karşınızda. Evet, kirpiklerim yok. Çok çok az kirpiklerim kaldı. Kendim sorumluyum bundan tabii ki de. İndirtmek yerine kendimi indirdim. <coughs> Bu arada maç 0-0 bitti. Oradan sonra eve geldik arkadaşlar. Yani bugünlük bu kadardı. Biraz Aztek konuşamadım ya. Tek tük çektim. Aynen böyle burada artık videoyu kapatıyorum. Selen'im uyuyor. Biz de Savaş'la şimdi televizyona bakıyoruz. Yatacağız, uyuyacağız, dinleneceğiz. Öyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.